Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rebel Inc oynuyoruz ve özel ve senaryo olan e, cehennemde hatırlamıyorum şey çorak topraklar, pardon, çorak topraklar oynuyoruz ve safran tarlaları değişti. Bir zamanlar huzur, huzur dolu olan safran tarlaları isyana yenik düştü. Gelişen safran ticareti sona erdi ve halk bölgeyi çöküş eşiğinden kurtarmak için size operasyona yöneldi. Şimdi arkadaşlar biz nereden başlayabiliriz? Buradan başlayabiliriz, buradan başlayabiliriz. Buranın nüfusu, buranın nüfusu az ama buranın bura ama istikrarlı. Bence ben buradan başlamayı yeğlerim, size onu söyleyeyim. Ve isyan direkt bana bir tane ordu veriyor. Ben de direkt şehir olan bir yere yolladım bizimkileri. Ve daha önceden ufak bir gelişimler varmış, onu fark ettim. Şöyle. Evet. O sırada bizimki kalkınma müdürü valimiz, yani özel uzmanlar işe alınıyor falan. Öyle anladım. Evet. Şimdi şunu da yapalım. Çok güzel bir nüfus sayımı. Halk öfkeli. Olsun. Olsun. Direkt ulusal, ulusal askeri destekmiş. Sonra buradan işte şey yapacağız ama ondan önce şunu iki yaptık. Bunu üç yapmak istiyorum. on altı on altı on dokuz falan yeter. Hızlandıralım. Savaş. Çok güzel. Buraya saldırı geliyor maalesef, onu tutacak bir askeri kuvvetimiz yok. Buradan askeri kuvvet en azından bir, bir tane daha alsak işimize gelebilir. Evet. Hadi bakalım. Şu anda güzel bir alan en azından. Ee, ülke alan yarıya bölündü. Karşı tarafta karşı taraf burada. Nehir daha ayırıyor. Güzel. Üç yaptık. Çok güzel bu. Çünkü yolsuzluk başımıza büyük bela attırıyor. Tercümanlar önemli. Hızlı hadi lütfen. Lütfen ama şunları bir yapayım en azından. Bu ne ya? Tünel. Sığ nehir, isyancı nehirin karşısında.
Bir şey yapamıyorum maalesef. Güvenlik yok ki. Kusura bakmayın. Yapabileceğimiz farklı bir şey yoktu da. Çok kusura bakmayın. Bir şey diyemiyorum maalesef. En azından birazcık size yardım yaparak. Burada da nasıl bir hala savaşı kazanıyor gibi oluyoruz anlamadım. Garip. Hadi. Hadi. Arkadaşlar vallahi başaramazsak biraz zor olacak. Buradan işte güzel bir şeyimiz var. Diyor ki mobil kütüphaneler gibi kaynak yatırım yapalım. Ondan önce askerler önemli. Askerler önemli. Çok yavaş. otuz dört mü? Oha. Kaç yılında başladıysak. Merak ettim. Bu kadar da güçsüz olmaması gerek bence ulusal milislerin ya. Ulusal milisler diyorum. Ulusal askerler. Ulusal lojistik falan birazcık yap, yardım yapayım. Şuraya koyacağım yap olsa gerek bada bada. Dara dara dara. Aklıma pancar <laughs> motoru geldi. Aa, o sırada arkadaşlar çok önemli bir şey demeyi unutmuşum. Daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yapacak başka bir şey yok. otuza kadar yükseldi, gayet iyi. Bak sığ nehir mesela. Tüneller var burada, tünel. Çok güzel. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Geçip ee, ha, izleyip geçeceğiz. Bir an sözü unuttum ya. Kaldım öyle.
Tamam, çok güzel yok ettik. Sırayla yavaş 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 sıra halinde içlerinden geçeceğiz Allah'ın izniyle. Ne yapabilirim diye bakıyorum. Okul malzemeleri şunlar yapmak güzel olabilir. Yavaş yavaş bölgeleri darlıyoruz. Burada da tünel var. Tünel tam buraya mı geliyor merak ettim. Yeni üniversite denetim şartıyla olabilir. Ee, gelişmiş gerek yok. Ee, çocuk felcini yok etmeye şunda sağlık sistemi önemlidir. Ee, asker gerek, askerimiz yok. Üçe çıkardık. Ee, hizmet hizmetleri yaptı. Buradan kalkınmadan yaptık bir şeyler. Altyapıyı boş ver diyorum. Birazcık para biriktiriyor. O da sivil destek falan güzel olabilir de. Es yok bir şey, boş verin. Biraz hızlı koalisyon askeri yapın ya. Hava saldırılarım geliyormuş. Hayır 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 hayır. Hayır. Güzelim şehri yok etmenize izin verme. Abi bir kaçmasa. Kaçın kaçın. Diyor ki salgın. Pardon arkadaşlar ya. Lan. Lan. Sıkıştırdık lan oğlum. Asker. Üç, üç tane mi sadece? Ya nasıl ikiye bölündünüz ya? Lan her yer her yerde.
Oh my god. Oh my god. Ne yapacağım lan? E, para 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 dursun. Dışişleri ofisi olabilir ama. Lan oğlum. Herkes her şey lan her şey her şeyde yerler yerlerde. Lan böyle olacağımı beklemiyordum. Geberin lan geber. Tamam. Yavaş yavaş sırayla içlerinden geçeceğim. Ama yavaş yavaş. E, bombalamalar. Çok güzel. Ve buralarda böyle şöyle. Evet, çok güzel gidiyoruz. Böyle devam. Gelişmiş polisleri de verelim. Toprak yollar. Hava saldırısı. Sizi bombalayacağım. Büyük bir askeri grubu yok etmek üzere olabilirim. Ee, bir şey olmaz diyordum. Bir şey de bir şey mi diyordum? Ben, ben bir şey mi diyordum ya kend? Acaba bir şey demiyordu. Tamam. Kökünü kazıyoruz. Hür dikkat devam. Adamlar her yerde. Bombalı. Seçimi planla. Görevlerinizin bitmesine kim evet demiş? Yani kim bitebilir demiş görevlerinizi? Söyleyebilir misiniz? İzin ver.
Gıtmayın lan. Uzun dönem. Gıtmayın lan. Gıtma. Gıtmaya burada. Yani madem ben asla. Kurnaz baskı olan bu kadar şey olacağını beklemiyordum lan. Ee, zor demeyeyim de. Sıkı. Sıkı bir savaş olacağım. Benim hedefim abi şuradakileri böyle güçlü bir darbe indirmek istiyorum. Şöyle güvenlik noktaları, şöyle elektrik, iletişim, yavaş yavaş. Kısa dönem yap yeter. Oh, teşekkürler. Ya siz oraya kadar nasıl gittiniz? Oradan nasıl gittiniz diye soru soracaktım da vazgeçtim. Şimdi düşündüm. Ne gerek var dedim. Lan arkadaş, ölümün tatıyla koyacağım yemin ediyorum. Ya şunlar tünelin olduğu yerden zırt pırt çıkıyor. Ha, ben onu fark ettim. Zırt pırt çıkıyor. Zırt pırt böyle zıp zıp zıp. Anne lan üç yıldızlı şey var. E, üç seviye şey var. Daha ne? Lan nasıl bir savunma? Nasıl bir askeri şey, askeri demeyeyim de nasıl bir şey yapacağımızı bekliyorsun. Ört, ört basit ha. Tamam tamam. Biz bir şey yapmadık. Biz ne yapalım canım benim? Biz yapsa yapsa sınırlı. Hayattaki şansım darmadara darmadan. Bölge son olsun.